Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çalışma masamı size göstereceğim. Düzgünce böyle detaylı. İsterseniz diğerki videoda odamın diğer kalanını gösterebilirim. O zaman başlayalım. İlk önce üst taraftan başlayalım. Böyle dalinlerim, kız figürlerim böyle. Onlar var. Burada şişelerimde kolonyalar var. Burada minik figürlerimin evi var. Çok güzel. Burada böyle figürlerim var. Burada da böyle kalemlerim var. Burada ajanda, istediğimi koy, yani çizdiğim ya da yazdığım bir defterim var. Bir de böyle okuma kitabım var. Alt tarafa geçtiğimizde böyle markerlarım var. Küçük markerlar. Burada kartlar. Sonra böyle minik figürlerim. Burada kalemler var. Burada yine minik figürler. Burada rahatlatma yeri gibi bir şey. Çekmeceleri göstereyim. Şöyle sandalyem. Açalım. Arkadaşlar burada minişlerim var. Burada çok makyaj eşyam olmasa da var yani. O makyaj eşyamı koyduğum yer var. Burada böyle ıslak mendiller var biliyorsunuz ki. Ee, burada böyle stickerlarım var. Burada takma tırnaklar var. Merak edip almıştım. Küçükken orada da kremlerim var. Burayı açtığımızda böyle okul kitaplarım, kalem, kalem kutum ve markerların çantası var. Kapatalım burayı da. Arkadaşlar çalışma masamı tanıtma videosu bu kadardı. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar ben yani çok ara verdim biraz. O yüzden çok video paylaşamadım. O yüzden özür dilerim. Görüşürüz.